Şimdi tabii onların sunduklarının arkasında olan ne? İnsanların buna ne kadar inanıp da gelip ne de kadar başka emellerle geldikleri ikisi ayrı bir konu olarak bakmak lazım. Şimdi katılımlarda bir kısmı gerçekten bu söylemle kandırdıkları, oraya katılanların bir kısmının gerçekten ben Allah rızası için bir şeyler yapacağım diye bir kandırılmış grup olduğunu düşünüyorum içinden bir kısmını. Ve bunun yüzdesini tahmin edemiyorum yüzde kaçtır.
Muhakkak, muhakkak.
Fakat diğer taraftan hani bir 68, buna benzer de güzel analizler de yapıldı. 68 kuşağında biraz dikkat edin, bu bir özgürlükçü ruh vardı. Her şeye isyan eden, işte mücadele eden, hayatın sıradanlığına kapılmadan kendi aykırı eylemlerde bulunan bir, evet, bir kısım oraya katılanların içinde buna benzer bir ruhu bulur muyuz şeklinde bir kandırmaca da var.
Devrimci.
Yani aradıkları şey kendini gerçekleştirmek, farklı kılmak. Bir yerde ulu bir ülkü için savaşmak. Yani bu dünyanın sıradanlığından kurtulmak. Buna benzer bir psikoloji de orada etkin oluyor. Mesela oraya katılan kızlarla ilgili bakıyoruz. Mesela internette oraya katılmadan önce söyleşimleri var. Mesela cihat eden kimse işte cihatçı aslan. İşte erkek adayı hanım arıyor. Cihatçı kız arıyor. Cihatçı kız da giderken işte dağlarda çiçekler arasından peçesiyle işte cihat eden İslamcı kız. Böyle bir profil çiziliyor. Yani İslami o öğelerle karıştırılmış bir romantizm, bir savaş, bir macera tutkusu. Yani böyle mistik, büyülü bir hava ve yüce bir değer. Yani böyle bir, tabii.
Ama bu bir mühendislik hocam, kabul edelim. Şu anlattığınız bir mühendislik yani.
Yani böyle bir hava, ben yani antropoloji çok sevdiğim alanlardan biri. Tabii felsefeye dalmaktan ona ilgili bir antropolog olsaydım şu anda, antropolojide çalışsaydım, o dağlara gidip de oradaki insanların psikolojisiyle birebir saha çalışması yapmayı böyle muazzam bir iş olarak nitelendirirdim. Orada çok enteresan bir psikoloji var gerçekten. Ve şu anda o psikoloji gerçekten batıdan birçok insan lüksünü bırakıp, rahatını bırakıp o maceranın içine gidiyor. Ve burada ne yazık ki uyduruk bana göre İslam'ın özüyle alakası olmayan bir İslam söyleminin içinde kendini buluyor. Ve oranın içinde yaptığı eylemlerle dünyadaki İslamofobiyi de körüklüyor. Aynı zamanda İslam'a karşıt odakların belki de dolaylı yoldan bir maşası şeklinde de ne yazık ki kullanılıyor. Bu tabii ki çok kompleks bir olgu. Yani IŞİD'in nasıl kurulduğu, nasıl yaptığı, yani buralarda istihbarat örgütlerinin ne kadar etkili olduğu, bunların da masaya yatırılması lazım. Ama buradan tabii ki buradan oraya bakarak Bunların hepsini çözmemiz mümkün değil. Hani bizim bir gördüğümüz tablo var. Tablonun o gözüken yüzünün arkasında görünmeyen kısmının ne olacağını analiz ederken böyle çok hayalci komplo teorilerine gitme tehlikesi olduğu gibi her şeyi sırf bu yüzeysel olarak görünenler olarak değerlendirmek saflığı da mümkün. Bu ikisinin arasında bir analiz geliştirmemiz gerekiyor. Bu da o kadar kolay değil, takdir edersiniz ki.
Değil, değil. Bugünden yarına olacak bir şey de değil aslında.
Ama
Geçmişin de ihmalleri var tabii. Onu da katmak lazım.
bu konu bizi çok daha meşgul edecek gibi.